Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı hareketli saatler yaşarken iki sokak ötede silah sesleri yankılandı. Çevik kuvvet otobüsleri ve polisleriyle tıka basa dolu olan Adalet Sarayı'nda güvenlik güçleri A K P'nin yargı terörüne karşı bir araya gelmiş olanlara göz açtırmazken adliyeden birkaç sokak ötede bir kadın kurşun yağmuruna tutuldu. kırk iki yaşındaki Nilay Kotan eski sevgilisi olduğu iddia edilen altmış dört yaşındaki Ali K tarafından on beş kurşunla öldürüldü. Çevik kuvvetin kitlesel katılımıyla adliye abluka altına alınmıştı ve iki sokak ötede cinayeti işleyen Ali K. Silivri'ye kadar kaçtı. Silivri'de yakalanan katil zanlısı hakkında emniyet tarafından verilmiş pek çok bilgi var. altmış dört yaşında olduğu, kasten yaralama suçundan kaydı olduğu, evli olduğu, üç çocuğu olduğu biliniyor ama soyadı bilinmiyor. on beş kurşunla bir kadını öldüren adamın soyadı masumiyet karinesi ve kişilik haklarına saygı gereği saklı tutuluyor. Ve haberler yine aynı vurdum duymazlıkla yazılıyor. Adı sanı belli Nilay Kotan'ın eski sevgili dehşetine kurban gittiği duyuruluyor. kırk iki yaşındaki Nilay'ı öldüren altmış dört yaşındaki üç çocuk babası Ali K'nın soyadı bilinmiyor ama eski sevgili olduğu biliniyor. Haberciler bir kez daha bir kadın cinayetini eski sevgili gizemiyle estetize ediyor. Günlük yaşamımızın parçası kadın cinayetleri bir kez daha üçüncü sınıf televizyon dizisi alıntılarıyla münferit ve romantik kılınıyor. Ali K. Çağlayan'da iki sokak ötede otobüsler dolusu çevik kuvvet varken Nilay Kotan'ı öldürdü ve Silivri'ye kadar kaçtı. Ali katil. Peki öldürülen kadınları korumayan ama Ali'nin soyadını korumaya büyük özen gösteren devletimiz ve medyamız ve toplumumuz, onlar bu suçun neresinde dersiniz?